Ve Pepe ilk yarıda sarı kart görse maçın tansiyonu yükselmezdi. Aydınus genel olarak çağdaş hakemlik yapmadı. Kırmızı kartları doğruydu. Medeli de atabilirdi. Hasan Ali'nin Babel'e yaptığı harekette penaltıydı şeklinde hocalardan gelen yorumlar.
Ahmet Çakar'la Erman Toroğlu da iyi idare etti diyor. Aynen, aynen.
İdare etti diyor herkes.
Deniz Hoca'ya da üçüne de katılıyorum. Çok kötü yönetti ama çok iyi idare etti. Ve fakat bir pozisyonu hem Mustafa Hoca'ya, hem Deniz Çoban'a, hem Erman Toroğlu'na, hem Ahmet abiye, Ahmet Çakar'a sormak istiyorum.
Hangi pozisyonu?
Bu pozisyonu bir yorumlayın, bilmiyorum. Bir de Bülent Yavuz'a tabii, hocaların hocasına. Şener topa vurdu. Top Vida'nın eline geldi. Top içeri girmedi. Kırmızı kart, penaltı, hiç tartışma yok. Değil mi?
Evet.
Öyle varsayalım. Hani top gol olmadı da orada kesilmiş oldu.
Evet.
O kırmızı kart penaltı.
Doğru.
Ama top gol olduğu için gol oldu. Ama top gol olduğu için gol oldu.
Avantaj oynandı.
Hah. Futbolda golden daha ötede bir avantaj olmadığından penaltı çalınamaz.
Yok.
Peki sonra dönüp Vida'ya sarı kart veya kırmızı kart gösterilir mi? Ee, bu bir tartışmadır.
Tartışma konusu.
Bence veril ol yani bence veril ol yani çalınmamış penaltının davası olmaz yani.
Tartışma konusu. Kartı olmaz diyor.
Ama <laughs> yani kimileri de diyor ki kimileri de diyor ki dönüp hiç olmazsa bir sarı kart verilebilirdi filan. Bunu bilmiyorum. Bir yorum yapamam. Ama örneği şöyle veriyorum. Sayın beş tane hocam. Bülent Yavuz, Erman Toroğlu, Ahmet Çakar veya kısmet top Mehmet'in göğsüne çarpıp önüne düşüyor.
Mukadderat diyorsun.
Mehmet de vuruyor, golü atıyor. Bana ne olur?
Güzel örnek.
Bunu lütfen bize yorumlayın.
Bence golü verir.
Tabii gol kesin.
Tabii.
Da Fabris onu atılır mı? Ne olur yani?
Bir şimdi bak mesela mesela orada kırmızı kart verse kaleciye, işte yok e, Vida'ya düşünüyorum.
Yoksa o pozisyon unutulur mu? Hmm. Kırmızı kart.
Golden sonra kırmızı kart vermesi manasız.
Dönüp sarı verebilir belki diyorlar.
Dönüp sarabilir, onu, onu bilemiyorum ama o pozisyonun cezası kırmızı.
O da, da hani bunu bilmiyorum ben yani.
Peki devre arasında kapıştılar. on yedinci haber. Bu çok konuşuldu.
Ha, bizim Murat Fevzi cevap vermiş.
Ne diyor?
Kitabi olarak kırmızı ve gol olur.
Kırmızı ve gol mü?
Kaleci bariz gol şansını engelledi mi? Evet. Yani demin benim verdiğim örnekte.
Evet.
Gol verilir. Gol verilir ve dönüp kaleciye kırmızı verilir diyor ve bu kitaplarda kitabı böyledir, sınavlarda da sorulur diyor.
Hı hı.
Bizim Murat Fevzi Tanırlı biliyorsunuz hakemdir.
Yani dün de, dün de kart mı olması lazımdı o zaman?
Ha onu söylüyorum Murat, dün Vida'ya kırmızı mı olur sarı mı olur? Gol oldu ya. Vida'ya bir şey olur mu? Çalı, ama penaltı çalınmadı. Yani çalınmamış penaltının kırmızısı olur mu diyeyim.
Tamam yaz. Yedi sülalesinden davacıyım.